Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yepyeni bir GTA San Andreas MTA'da karşınızdayız. Yanımda Oscar Bey var. Evet Oscar Bey, ne demek istiyorsun?
Demek istiyorum.
50 bin mi?
Arkadaşlar Eren bir yanlıyor, bir yanlıyor.
Allah. Bilmiyorum ki.
Oscar var ya, af etmiyor, etmiyor. Oha.
Baba ananı.
Arkadaşlar bir hayırlı olsun.
Çok hızlı girdim, girmesem.
Arkadaşlar bir hayırlı olsun alırız. Oscar Bey anlatsın.
Yine klavye aldık.
Size görseniz arkadaşlar 1000 liralık dersiniz. Oscar eğer videosunu atarsa bir dakikalık falan çeker tanıtımı. Ben videoya eklerim yani, sıkıntı yok. Ama yani tabii ki de Oscar'a bağlı. Oscar derse nazar değerse falan diye atmayabiliriz. Ama atabiliriz. Bir dakikalık kesit ekleyebiliriz. Oscar tanıtım videosu atar bize.
Oğlum çok, sana bir şey değil mi? Çok iyi anlıyorum bu arada.
Değil mi?
Alışamadım da.
Oscar video dışında bir yanladı. Bir yanladı.
Oy. Hadi. Otur, kaza yapma. Hayır.
<laughs>
Bak bak gidiyorum yine. Bak yine gidiyorum.
Oğlum harbi yapıyor la. Şaka bir yana. Yapması bile kolay değil.
Plaka geldim.
<laughs> Nasıl gidiyor arkadaşlar, gülesim geliyor. Oo.
Hadi dön.
Hadi.
Aga çok hızlı gidiyorum.
Kanka bir de arabalar dönmüyor. Oyundan mı bilmiyorum.
Evet çok ağır dönüyor.
He işte çok ağır dönüyor. Dönmüyor derken o anlamda. O kadar çevirdim ben motoru. Arkadaşlar biliyorsunuz bir daha çektik. Bu ikinci çekmemiz.
Aga çok ağır basıyor.
Bu ikinci çekmemiz müzik çaldı. Biliyorsunuz YouTube bir dakikayı geçerse telif atıyor müziklere.
Hadi.
Hadi.
Enes Batur kaza.
<laughs> Oğlum niye söyledin? Ya Oscar var ya, reklam yapmanın üstüne yok ha. <laughs> Bu arada arkadaşlar, bu arada bizim arkadaşımız yeni kanal açtı.
Nereye gittim oğlum?
O atsın bize, ona da destek olursanız seviniriz. O da bize çok reklam yapıyor sağ olsun. Daha yeni başladı YouTube'a, bize ilk videosuna bile reklam yapıyor. Adam ya.
Bir gelince adam işe geliyor kardan adam.
Bir de Eren.
Bak ananı satayım 0'a 0 gidiyorum.
Adamsın ama kardan adamsın.
Otur artık şu viraja.
Oscar otur diyor ya.
Oğlum yine aynı yere düştüm bak. Yine aynı viraja düştüm bak, kafayı yiyeceğim ha.
Oscar adamsın ama kardan adamsın.
Şakacı seni.
<laughs> Vallahi arkadaşlar çok sarıyor, hazırız.
Hazır mıyız?
Bekle.
Oscar abiyi bekliyoruz.
Clutch ayar yapıyorum.
Arkadaşlar sunucuyu çok soranlar oluyor. Rica ediyorum. Aynı şey.
Sunucular biz de bilmiyoruz. Değişik değişik oynuyoruz bize.
Aynen.
Hangisini kafam esersiniz?
Aynı şeyleri 100 kere yazmayın. Görüyoruz yani. Spam oluyor sonra, sıkıntı oluyor. Sizler için GTA 5'te çektik biliyorsunuz. Yani biz her şey yapıyoruz. Ama bir destek olun yani. Bir şeyler yapın yani ha. Olmuyor ama ha. <laughs> Of. Of. Yanar.
Araç dön.
Bak ben aboneye çok önem veren biriyim.
Aga dönmüyor.
İşte diyorum ya, dönmüyor.
Onunun.
Ben arabaya önem abone.
Sanki araç dönmüyor amına ya.
Hayır ben ya konuşmayı unuttum ya, kekeledim. Hani şöyle diyeyim arkadaşlar. Destek olun ya. Ben aboneye takıntılıyım bak. Ben abone ol. Yükseldikçe var ya bir hevesim geliyor. La ben niye konuşamıyorum? Ana. Konuşmayı unuttum Oscar.
Hani
Oscar konuşmayı unuttum Oscar.
normalde Türkçen iyi miydi?
<laughs>
He?
Hani <laughs> ya Oscar.
He? He? Arabayla ön mü kaldırayım?
Yok artık.
Arabayla nasıl ön kaldırayım?
Eren hatırlatayım o yazılımları.
Ne?
<laughs> Arkadaşlar
Ben arabayı önünü kaldırırsam araç patlar am.
Eren bir kod yazıyordu. Arabanın ön kalkıyordu. Direkt.
He? Çekmecede. Mousepad mouse mu? Çekmecede.
Ses gelmiyor lan. Of. Of ayarı veriyor.
Ya yeter be.
Eren Altindaş ayarı veriyor arkadaşlar. Altindaş. <laughs>
Efendim.
Efendim. <laughs>
En kötü bilgisayar 10 milyar. Allah dizüstü fiyatlarını biliyorum.
Oscar.
Ben kasa biliyorum.
Oscar
Düz, normal laptoplarda vardır o kadar.
Oscar da anlıyor ha arkadaşlar. Oscar 4090'lı bilgisayar isteyecekmiş. Öyle dedi bana.
Aynen aynen. Sponsorum kim?
Tabii ki de ben.
<laughs> Ah.
<laughs>
Al girdik tünel al.
Oo. Uy.
Lan dön işte dön işte.
Oo. Arkadaşlar cidden Eren'e niye öyle deme, küfür etmeyin.
Dön dön dön.
Eren'e hiç demeyin arkadaşlar bak. Cidden ben o dilim dönmüyor ama anladınız siz. Çünkü arkadaşlar Eren bir sıkıntı yok. Oyunda arabalar dönmüyor.
Ah dönmüyor ana.
Oyun.
Kanka o kadar W'ye falan basıyorum ki hiç.
Ben de yaşadım çünkü diğer önceki videoda. Çünkü ben de yaşadım. Motor dönmüyordu.
Arkadaşlar Bilal Aksoy arkadaşım.
Bence bu sunucuda da sıkıntı olabilir, bilmiyorum. Bir yeni sunucu buluruz.
Ben de bana da öyle geliyor. Bana da öyle geliyor. Bilal arkadaşım arkadaşlar YouTube.
Çünkü YouTube'la biz piyasa yapamıyoruz.
Ha? <laughs> YouTube'la nasıl piyasa yapamıyoruz? YouTube ne hala? <laughs> Eren konuşma.
YouTube açamıyoruz ya.
Ha. Arkadaşım Bilal de YouTube'a.
Normalde video dışı oynadığımız için piyasa yapamıyoruz.
Eren sana uçacağım. Bir cümleyi kuramadım senin yüzünden. Lan niye? Arkadaşım Bilal de YouTube'a başladı.
O zaman bir...
Lan oğlum aynı şey nasıl denk geliyor? Arkadaşım Bilal de arkadaşlar YouTube'a başladı. Sana ders nasıl indirilir?
Lan nerede kaldık?
Aha. <laughs>
Ben buradan nasıl...
Benim arkadaşım oyunu indirmek istiyorsanız arkadaşım kanalına abone olursanız seviniriz. O da oyun nasıl indirilir? Her oyun çekiyor.
Şaka yapma.
Arkadaşıma abone olun. Bir de arkadaşlar bak ben anlamıyorum. Bana sormayın yorumlarda. Arkadaşım şu anki Eren var ya, şu an konuşan arkadaşım. O oyun nasıl indirilir her şeyden anladığı için ona sorabilirsiniz. Eren'in kanalına abone olun.
Tamam.
Açıklamaya koydum, Eren'in kanalına abone olun. Onun kanalına gidip yorumlara yazın. Hangi oyunu istiyorsanız onu yoruma yazın Eren'e. Eren görür bakar illaki denk görür. Yani yine de aktif yani YouTube'da da. Görür. Ondan sonra o size link atar.
Hazır mıyız? Başlıyoruz.
Siz de abone olursunuz. Ben link atamam arkadaşlar.
Kayıyor.
YouTube linke karşı geliyor. İzin vermiyor. Kaç tane kanallar kapandı. Ben atamam yani, kusura bakmayın yani. Benden istiyorsunuz.
Ya
Eren şu sulardan alamadın ne senin, şu sulardan alamadın ne?
çok kayıyor.
O da doğru. Başka yere düş hani bir şey yap. Niye su yani? Neden su? Neden su? Su.
Bak. Al tarlada çekeyim.
Tarlada da yanlamaz demeyelim. Biçer döver aklıma geldi. Biçer döver de biçeceğim.
Al.
Eren biçer döver al da burayı biçelim. <laughs> Hadi Ozkan.
Oğlum bura kapalı mıymış bu ne?
Hadi bir, evet demir şey var ya, taktı şeyi kapalı şey. Allah arkadaşlar bu video %90'ı konuşmaya unuttuk yani.
Ne?
Oha! Bu videoda %90 konuşamıyoruz. Ne Eren konuşuyor ne ben konuşuyorum yani. Bir şey.
İkimiz de konuşamıyoruz şu anda. Yanımda şey olmasa.
He işte. Hep yanlış diyoruz. Bir şey diyeceğiz yanlış diyoruz. Vallahi arkadaşlar videoya karşı böyle oluyor.
Ben hiç diyemiyorum. Kusura bakmayın bugünlük böyle oldu. İkimiz de çok doluyuz.
Aynen.
Hadi Samet neyse ben dolu olmasam ben çok konuşurum da çok doluyum.
Yok çok konuşma derken o anlamda demiyorum. Konuşmayı unutma anlamında yani bir şey cümleyi kuramıyoruz. Hep eksik oluyor.
Yanımda şey kuzenim olmasa var ya çok konuşurum da.
Kekeliyor gibi. <laughs> Oscar diyor arkadaşlar, sanki çok Türkçe biliyor da konuşmayı bilmiyor ben dedim. <laughs>
Ben Türkçe bilmiyor diyen o.
Bana dedin ya sen kanka videoda, onu diyorum.
Lan.
Bak gördün mü? Hep birbirimizi yanlış anlıyoruz ya.
Ha.
Bu videoda niye böyle oldu?
Oğlum nasıl oluyor bu ya?
Ne oldu oğlum? Videoda görürsün nasıl oluyor. <laughs> Lak diye atladın ama batı kulağıma. Hayır konuşamıyorum. Badoko.
<laughs>
<laughs> Hemen buraya bir montaj ediyoruz. Onu yapmamı istiyorsanız videolara abanın arkadaşlar.
Çok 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 sinir oldum bak.
Bu videoyu montajlayayım mı komik? Videoyu komik sesler ekleyeyim mi? Vallahi. Eren videoyu komik...
Oğlum odaya girip girip çıkıyor, girip girip çıkıyor. Çok sinir. En sevmediğim şey birinin odaya girip girip çıkmaması ya. Öf.
Bir şey de diyemiyorsun. Üstüne bir de.
Şey de diyemiyorum. Dayımın oğlu bir şey de diyemiyorum.
İçinde kalıyor bu sefer de. Biri de beni arar.
He.
Biri de beni arar. Videodayım, Allah'tan sessiz aldım telefon. Emirhan. Beni arayıp durma. Videodayım bak, biri beni arayınca gıcık oluyorum ya. Benim videodayken beni aramayın agalar ya. Ana.
Şarkı ekledik mi?
Vallahi arkadaşlar bu videolara komik montaj ekleyelim mi? <laughs>
Samet hazır mısın?
Hazırım. Eren video kaç dakikalık oluyor? Yaparızsın.
Bak bak.
Oha. <laughs> Arabanın bağırışa bakın. <laughs> Oscar cık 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 cık.
Bir 5 dakika çekerim. Bir 10-15 dakika çekeriz.
Ha iyi. Çok da uzun olmasın arkadaşlar.
Sonrası yeter.
Hani nasıl diyeyim, bunu Eren açıklasın, ben açıklayamıyorum.
Yani fazla fazla olunca da kötü oluyor arkadaşlar. Hani izleyen olmuyor yani.
Bilal de öyle diyor.
Hazır mısın? Hazır mısın drift'e?
Ben hazırım. Ben 1,5 saat GTA Vice'de videolar çektim, 1 saat. Bilal diyordu çekme o kadar.
İzlemiyorum.
İnsanlar sıkılır diyordu.
Bu ne?
Oğlum orayı nereye nasıl denk getiriyorsun bunları, kafayı yersin ya.
Hazır mısın drift'e?
Hazırım. Oha oha ne oluyor?
<laughs> Ama araba çarpılmış.
Vallahi bugün video çekmemizi istemiyor bütün dünya. <laughs> Dünya video çekmemizi istemiyor.
Bak bak.
Eren dünyaya sorsana neden bizim video çekmemizi istemiyor?
He?
9 geçiyor. 9'u 6 geçiyor.
Biliyorum.
Eren
Ha.
dünyaya sorar mısın niye video çekmemizi istemiyor? <laughs>
Tamam, bugünlük bu kadar yeter.
Hep bir şey çıkıyor.
Biz bugün mal gibi oyun oynuyoruz.
Hep bir şey çıkıyor.
Biz en iyisi bir çıkıp bir GTA girelim.
Ne gireceğiz? GTA işte bu GTA.
5.
He.
Bilmiyorum ya 5 ya otururuz biraz. Akşama doğru San Andreas gireriz.
Aynen.
Çünkü şimdi olmuyor.
Eren de müsait değil.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük bu kadardı.
Aa!
Lan!
<laughs> İyi kaçtın.
Kaçtım vallahi kaçtım.
Oscar şu videoyu bitiriş yap kanka.
Hadi.
Hadi.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük görüşürüz. Bay bay.